Biz kardeşleriz, atalarımız ortak.
Тууганым дегенди дагы билдирет. Биз деген ушул бир тууган өлкөлөрүбүз, мисалы, Атила тарыхтагы ушул гундардын башчысы.
Atilla mesela bizim için de çok önemli bir e, lider.
Türkiye Cumhuriyeti Darphanesi tarafından basılmış olan bir para.
Ага карабастан биз Кудайга болгон
Allah ülkelerimizi daha da iyi yerlere getirecektir. Bence hepimizi harika bir gelecek bekliyor. Türk Devletleri Teşkilatı, bu topluluk en iyi topluluklardan birisi olacak tüm dünyada. Sizinle bu amaç uğruna her türlü işbirliğim her zaman devam edecektir.
Bu Türk Devletleri Organizasyonu'nun son sembolü.
Allah ülkelerimizi daha iyi yere getirecektir. Orban ne güzel de söyledi değil mi? Değerli kardeşlerim, sizlere dört sene önce anlattıklarımdan nerelere doğru geldik değil mi? Bugünleri anlattığım zaman kulağa ütopik gibi geliyordu. İmkansız gibi görünüyordu. Ama aynı cümleyi kullanmaktan ben bile sıkıldım. Türk tarihini bilirseniz nelerin olacağını da bilirsiniz. Ana doktrin budur. Turan Birliği'nin kurulacağını bir asır önceden planlandı. Hem de o malum devletin kurduğu Armageddon planına karşılıktı. Düşünün ki Osmanlı Devleti'nden Cumhuriyet'e geçmişsiniz. Yedi düvelle savaşıp borçlanıp resmen bitap düşmüşsünüz. Teknolojik anlamda her alanda geri kalmışsınız. Hatta nüfusunuz bile savaşlar yüzünden darmadağın olmuşken lideriniz çıkıp şunu diyor. Türk Birliği bir gün mutlaka gerçekleşecektir. Şimdi buna vizyon mu diyelim yoksa kadim devlet aklının planının bir yansıması mı diyelim? Elbette ki kadim devlet aklının bir planının yansımasıydı. Çünkü tarih boyunca bu böyle olmuştur. Hep bitti denilen yerde Türk yeniden küllerinden doğup bir araya gelip dünyayı hükmetmiştir. Boşuna mı orada Macaristan Başkanı Orban vurgulaya vurgulaya şu kelimeleri söylüyor.
Biz kardeşleriz, atalarımız ortak.
тууганым дегенди дагы билдирет. Биз деген ушул бир тууган өлкөлөрүбүз, мисалы, Атила тарыхтагы ошол гундардын башчысы, ал дагы биздин жалпы тарыхыбыз.
Atilla Mesela bizim için de çok önemli bir e, lider. Sayın Devlet Hükümet Başkanları, biliyorum Türk Devletler Teşkilatı ve üye devletlerin önünde iyi bir gelecek var, harika bir gelecek var.
Урматтуу түрк мамлекет уюмдарынын өлкө башчылары, биз азыркы учурда ага карабастан, биз Кудайга болгон ишеничибизди жоготпостон,
Dünya bir dönüşümden geçiyor. Allah ülkelerimizi daha da iyi yerlere getirecektir. Çok büyük dönüşümler daha önce de gördük hepimiz. Tabii bunlar e, özgüven, özdeğer, irade, e, birliktelik gücü, bütün bunları pekiştirdi.
бул жакта биз биз кармаган ушул кайраттуулук.
Bunlar bizim için çok önemli. Türk Devletleri Teşkilatı'nda biz hepimiz bunlara sahibiz. Bence hepimizi harika bir gelecek bekliyor. Türk Devletleri Teşkilatı, bu topluluk en iyi topluluklardan birisi olacak tüm dünyada. Sizinle bu amaç uğruna her türlü işbirliğim her zaman devam edecektir. Bu nişan için müteşekkirim.
Cümleler ne kadar açık değil mi? Atilla Han'dan bu yana, yani papayı bile önünde diz çöktürüp aman dileten Atilla atamızla biz aynı soyuz ve bugün yeniden birleşiyoruz diyor. Dikkat ederseniz o dönemde Atilla atamız Avrupa'ya bile nizam veriyor. Paganlarla uğraşıyor, Hristiyanlarla uğraşıyor ve hepsini önünde diz çöktürüyor. Bugün de aynısı değil mi? Onun için biz Macaristan'a uç beyliğimiz diyoruz. Bunu çoğu kişi yanlış anlıyor ama gerçek bu. Orban'a takdim edilen Türk Devleti Ali Nişanı da bunun en güzel mesajı oldu. Yani Türk Birliği'nin kilit noktasında Macaristan'da bulunuyor. Çünkü hem Avrupa Birliği'nde hem de bizim Batı dünyasındaki en önemli parçamız. Farkındaysanız gündem Amerika'daki seçimlerden tutun, Türkiye'nin içindeki birçok olaylarla kavrulsa da kadim devlet aklı Turan Birliği'ni nakış gibi işleyip kurmaya, yapılması gereken işleri teker teker bitirmeye devam ediyor. Hep söylüyorum ya, artık geri dönüş yok. O birlik çoktan kuruldu. Şu anda yasal olarak uyum sağlanabilmesi için eksiklikler tamamlanıyor. Ve bu eksiklikler öyle ha deyince bir çırpıda bitecek gibi de değil. Daha önce de videolarımda anlatmıştım. Mali yapıdan tutun sağlık sistemine, oradan tutun noterler birliğine, gayrimenkul sisteminden tutun toprak alım satımına, vergilendirmeden tutun eğitim sistemine varıncaya kadar yüzlerce alanı tek çatı altına toplamak, birbirine entegre edilmiş aynı bir dişli mekanizması gibi çalışmasını sağlamak o kadar da kolay bir iş değil. Bunun için vakit alıyor. Yoksa birliği sağlayıp ilan etmek emin olun ki bir günlük iş. Ancak o bekleme süreci var ya, hani bütün Türk devletleri kendi kendilerine devlet ilan etmek zorunda kaldılar. Birbirlerinden kopuk durarak o bekleme ve hazırlık süreci doğal olarak bu devletleri bir araya getirip tek çatı altında toplamaya kalktığınızda O devletlerin bütün işleyişini yeni bir sisteme entegre edeceksiniz. Buna Türkiye'de entegre olacak. Yani Kazakistan kalkıp da Türkiye'nin kanunlarıyla yönetilmeyecek. Kırgızistan da Kazakistan'ın kanunuyla yönetilmeyecek. Son haddede ki en can yakıcı olan da burası olacak. Kanunlarda da birlik sağlanacak. Benim aldığım duyuma göre kanunların hazırlanması, ortak bir kanun, ortak bir anayasa oluşturulması en sona bırakılmış ve şu anda üzerinde yoğun bir şekilde çalışılıyor. Şöyle ki, burada hukuki bir sorunu olan vatandaşımız Kazakistan'a gittiğinde veya Türkmenistan'a gittiğinde de aynı kanunlar yürüyecek. Burada suç işleyen biri Kazakistan'da saklanamayacak. Kazakistan'da boy gösteremeyecek. Daha bu ülkelerin kapısından içeri girmeye kalkarken Türkiye'deymiş gibi muamele görerek gereken yapılacak. Ama önemli olan nedir? Onu söyleyeyim. Bu kanunlar kapsamında hazırlanacak yeni anayasada Türk töresi ve İslamiyet baz alınacak. Bence sadece bu bile bizim için yeterli kalır. Düşünsenize, Türk İslam medeniyetine, yani bin sene önceki atalarımızın kurduğu düzene modernleştirilmiş bir şekilde bugün geçeceksiniz. Yine herkes özgür olacak. Ancak bugün ülkemizde yaşadığımız ihanetler çerçevesinde ülkesine, vatanına ihanet edenler artık elini kolunu sallayıp da gezemeyecek. Kimse kalkıp da diyemeyecek. Özgürlükleri kısıtlıyorsunuz. Türk Birliği kurulmuş kardeşim. Altı devlet bir araya gelmiş. Tek devlet olmuş ve o devletin de yeni bir anayasası yapılmış. Bana ne İsviçre'deki, Fransa'daki anayasadan? Bana ne Amerika'nın kanunundan? Kanun koyucu burada biziz ve bizim devletimizde yabancıdan alınma hiçbir yasa olmamalı. Benzeyenler, işleyişinde benzeyenler elbette ki olabilir. Ama yasayı biz koyarız. Aynı zamanında atalarımızın kendi eliyle kanun yapması gibi. Mesela Muhteşem Süleyman'a verilen ünvan neden kanunidir? Çünkü kendisi tek başına bir kanun yapıcıydı, yazıcıydı. Öyle bir devlet adamıydı ki nerede bir eksik var onu giderip yeni baştan kanun yapabilme yeteneğine sahipti. Şimdi benim böyle atalarım varken ne ihtiyacım var yabancının yasasına, kanununa? Yasalarda benzeyenler olabilir. Bu gayet normal. Ama kanunu biz yazarız, yabancılar değil. İşte bunun için birilerinin canını yakacak. Çünkü vatanına ihanet edip de yabancılarla işbirliği yapıp da Türk milletinin topraklarına zarar vermeye kalkan biri bu topraklar üzerinde barınamayacak.
Bu yalancılar, bu inkarcılar, bu Kürdü Türkiye halklarını reddedenler zannediyorlar ki Kürtler bu kayyumculara, bu talancılara baş eğeceklerdir. Çok iyi bilsinler ki Seyit Rıza ne yaptıysa, Şeyh Said ne yaptıysa, mazlumlar, denizler, sakineler ne yaptıysa Türk halkı, Türkiye halkları da onların yaptığını yapacaktır.
Dün yapılan Türk Birliği zirvesinde en zor işlerden biri olan alfabe birliğini sağlama konusunda bütün Türk devletlerimiz mutabık kaldı ve imzalar atıldı. Yani iş bitti. Artık tek bir alfabe kullanılacak. Türk eğitim öğretim sisteminde de bu alfabe geçerli olacak.
yüz yetmiş beş milyona ulaşan genç ve dinamik nüfusumuz, bir virgül iki trilyon doları aşan ticaret hacmimiz ve zengin kültür mirasımız büyük atılımlar gerçekleştirmek için birlikteliğimize sağlam bir temel teşkil ediyor. Ortak Türk Alfabesi projesi üzerinde mutabakata varılması tarihi bir adım teşkil etmiştir. Bu alandaki çabalarımızı artırmak suretiyle aramızdaki her türlü engeli inşallah ortadan kaldıracak Türk dünyasının tarihi kucaklaşmasına imza atacağız. Bu vesileyle özellikle aksakalların koordinasyonunda iki bin yirmi iki yılında başlattığı ortak dili geliştirmek amacıyla ortak alfabe oluşturulması çalışması Eylül iki bin yirmi dörtte tamamlandı. otuz dört harften oluşan ortak alfabe üzerinde mutabık kalındı. Bundan sonra üye ülkelerin bu alfabeyi esas alarak gerekli dönüşümün gerçekleştirilmesi gerekiyor. Türkiye, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu konuda hazır. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan'ın yeni alfabeye geçiş için inisiyatif başlatması isabetli olacaktır.
Duyduğunuz gibi otuz dört harften oluşan yeni alfabemiz bütün Türk devletlerine hayırlı olsun diyoruz. Zor alanı buydu. Herkes acaba eski Rusya etkisinden nasıl kurtulunacak diye sorgularken iş bitti bile. Dedik ya, her şey sapa sapa olacak. Bunun haricinde ya Kuzey Kıbrıs'ı neredeyse hiçbir devlet tanımıyor. Biz onu nasıl birliğimize alacağız? Hatta birliğin içinde Kıbrıs'ı istemeyenler var diye konuşanlar bile oluyordu. Bunlar tabii daha çok fitne olsun diye söylenen cümlelerdi. Şimdi ben onlara soruyorum. Ne oldu? Kıbrıs da bu birliğe dahil oldu. Hatta bu birliğe katılacak ileride başka devletlerin olacağını da şimdiden belirtmiş olayım. Mesela geri planda Katar'la görüşmeler sürüyor. Her ne kadar Türk olmasa da Türk Devletleri Teşkilatı içinde yer alabilir. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'na ihanet etmeyen, silah çekmeyen, Her zaman kardeşçe yaşamış bir devlet Katar. Geri planda Pakistan'la görüşmelerin yapıldığını biliyoruz. Afrika'dan birkaç devletle de görüşme yapıldığını biliyoruz. Fakat bunlar daha ileride konuşulacak şeyler. İlk önce biz kendi birliğimizi tamamlayalım. Diğer taraftan aynı Avrupa Birliği gibi bu sefer Türk Birliği ilanımızla başka devletler de arkadan müracaat edip katılmak isteyecekler. Bunun kararını yine kadim devlet aklımız ve birlik verecek. Hatta İspanya'nın bile Türk Birliği'ne sıcak baktığını buradan belirtelim. Yani şunu demek istiyoruz ki Türk Birliği o kadar kuvvetlenecek, o kadar güçlenecek ki masaya artık sadece Türk Birliği değil, mevcut bozuk düzene karşı çıkan herkesin birleştiği aynı Avrupa Birliği gibi ama ondan tek farkı hakkı savunanların birliği olmuş olacak. Ve daha güzelini söyleyeyim, bunu Avrupa'dan, Amerika'dan, Rusya'dan ve Çin'den kopmadan yapacak. Ortada bir politika izlenecek. Her konuda kilit rol üstlenerek sadece Turan Birliği'nin menfaatini içeren konularda anlaşmalar yapılacak. Yani belirleyici, oyun değiştirici olmuş olacak. Çünkü global dünyada ben birliğimi kurdum, hepinize racon keserim, ne Amerika'sıyla ne Çin'iyle hiçbiriyle konuşmam falan diyemezsiniz. Böyle bir dünya yok. Mal alacaksınız, mal satacaksınız. Para alacaksınız, para vereceksiniz. Ama bunları yaparken bağımsız ve kuvvetli bir güç olacaksınız ki her konuda söz sahibi olabilirsiniz. Çünkü Türk'ün vazgeçilmez gücü ordusudur. Bizim varoluşumuzdan bu yana en büyük gücümüz ordumuzdur ve şu anda da Ordular Birliği'ni sağlamak için çok büyük bir mücadele veriliyor. Hem ekipman olarak hem de eğitim donatım anlamında. Ve buradaki en büyük beklenen nokta da Kaan'ın seri üretime girmesidir. Çünkü ana materyalimiz savaş uçağı ve bu savaş uçağını bizim yapmamız gerekiyor. Daha önceden de belirttiğim gibi geliştirilmesi tamamlanmış, seri üretime alınmış yüzlerce kalem, İHA, SİHA, roket, bomba, füze, tüfek, aklınıza ne geliyorsa Türkiye ile aynı anda bütün Turan devletlerinin donatılmaya başlandığını belirttim. Son nokta Kaan'dır. Kaan seri üretime başladığı zaman önce Türkiye, arkadan bütün Turan devletlerinin yerli F yirmi iki Raptor'lerimizle donatıldıktan sonra Ordu Birliği de tamamen ilan edilecek. Çünkü uçaksız, yabancıya bağımlı bir uçak filosuyla kimseye ahkam kesemezsiniz. Ki zaten Turan devletlerimizde de uçak açığının olduğunu, daha önceden de alınmış Rus, Çin uçaklarıyla bu işin yürümeyeceğini hepimiz biliyoruz. Hepsinin yerli ve milli uçak filolarıyla donatılması gerektiğini devlet aklı da biliyor. Ve bunun için Kaan'a bu kadar ağırlık verildi. Plan bu şekilde. Bu arada az evvel söylediğim alfabe birliğinden sonra dünkü zirvede çok önemli bir karar daha alındı. Türk Devletleri Merkez Bankaları Konseyi kurulduğu ilan edildi. Zirvede Azerbaycan Cumhuriyeti Merkez Bankası, Kazakistan Cumhuriyeti Ulusal Bankası, Kırgızistan Cumhuriyeti Ulusal Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Özbekistan Cumhuriyet Merkez Bankası Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkeleri Merkez Ulusal Bankaları Konseyi'nin kurulması hususunda bir mutabakat zaptı imzalandı. Yani artık Türk Devletleri Teşkilatı ülkeleri Ulusal Merkez Bankası olarak tek çatı altında toplanacak. Ve en son haddede Turan'ın ilan aşamasına gelindiğinde dediğim gibi önce ordunun ilanı, ardından da bütün devletlerin merkez bankalarının lağvedilip tek bir merkez bankasından yönetimi sağlanacak. Tam da bu noktada bu zirveye özel darphanemizin bastığı hatıra parası dikkat çekiyor. Bu tabii ki temsili bir para olsa da ilerleyen süreçte bu tip bir geçiş yapılacağının da duyurusu olmuş oldu. Ayrıca Türk Devletleri Teşkilatı'nın bayrağının da değiştirilmesi, Selçuklu armasının içerisine ay yıldız koyulması ve birliğin bayrağının bu şekil ilan edilmesi tek bayrağa doğru da ilerlediğini gösteriyor. Kısacası süreç son sürat devam ediyor. Daha eksiklikler çok, tamamlanacaklar var. Hızla bu süreç bitirildiğinde dünyada yeni bir devin doğduğunu bütün dünya görmüş olacak. Zaten bunu önceden de gördüler. Pandemi döneminde de boşu boşuna Avrupa Konseyi Başkanı şu kelimeleri boşuna kullanmamıştı.
The old empires are coming back. We can say Russia, China, and Turkey, big empires in the past. And Turkey is one of these elements that changes our environment.
Daha önceden de dediğim gibi pasaportlara varıncaya kadar her şey dizayn edilmiş durumda. Allah devletlerimize ve büyük milletimize güç kuvvet versin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.